Benvenuto Claudio.
<laughs> Süper ya.
Hoş geldin Claudio.
Harika İtalyanca var ya.
Çok iyi.
<laughs> Süpersin.
Benim asılım İtalya'dan gelme zaten.
Ben o zaman Türkiye'den geldim. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aşağı yukarı 10 yıldır falan tanışıyoruz. Aynı mekanın içinde çalışıyoruz. Yan komşumuz.
Aynen öyle.
İtalya'nın en meşhur şeflerinden. Claudio, nerede doğdun?
Ben Napoli'de doğdum. 1982.
82.
Evet.
Çocukluktan var mıydı böyle aşçı merakın, yani aşçılığa merakın yoksa?
Ya bazen bayağı işler değiştirdim kafamda. Bütün çocuklar gibi. Ha?
Ne iş yaptın örneğin?
Ya ilk olarak da şey yapmak istedim. Diş hekim yapmak istedim.
Dişçi olmak.
Diş doktoru yani.
Çok iyi.
Öyle. Yani benim baba orada üniversite öğretmeni. Yani tıp ve diş üniversite, ay biyoloji öğretmeni.
Ha, doktor. Çok iyi. Anne?
Anne ev hanım. 3 tane erkek çocuktan dolayı <laughs> en zor iş o yapıyordu.
Üç erkek mi var?
Üç erkek, ben en küçük.
Onlar ne iş yapıyor?
Birinci bir tane çok önemli bir ilaç şirkette çalışıyor. İkinci kalp doktoru.
Kalp doktoru. O. Aile doktor yani.
Aile daha fazla tıp dünyasında.
Sen de yemek doktoru.
Aynen öyle. Ama ben önce mühendis okudum. Telekomünikasyon mühendisi.
Mühendissi.
Evet.
Bitirdin mühendisliği.
Hayır, bitmedim. Bıraktığımda çünkü aşçı yapmak istedim.
İlk aşçılığa nerede başladın?
İlk aşçılarda 18 yaşında başladım. Yaz sezonunda bir tane dernekte çalışıyordum. Çocuk, ailesi çocuklar vardı. Yaz boyunca orada tatil yapıyorlar. Ben orada aşçılık yapıyordum.
İlk yemeğini hatırlıyor musun?
Yaptım ilk yemeği.
Evet.
Büyük ihtimalle bir yumurta pişirdim. Evet, iki göz yumurta var yani.
Ya bu yemek mi? Gözünü seveyim ya, yumurta.
O merak ediyor musun? Yumurta ama çok zor bir şeydir. Yapmak kolay, iyi yapmak çok zordur.
Ha, bizim Türkiye'de hep yumurta var zaten. Sabah uyanınca ilk işimiz tereyağlı yumurta.
Ama çok iyi yapan yumurtalar da az yerde var. Ve merak etme, orada her zaman dolular.
O kadar yoğun.
Her zaman böyle. Kaç tane berberler var? Çok. Ama dolular çok az var.
Doğru söylüyorsun. <laughs> İyiler iyidir.
Aynen öyle.
<laughs> İstanbul, Türkiye nasıl başladı?
2009'da bir etkinlik için geldim. O zaman da çok şaşırdım. Çünkü dışarıdan Türkiye imajı bambaşka. Yani daha böyle arkada gibi kalıyor. Geldim burada arka bir şey yok. Burada çok ileride bir memlekettir. Özellikle İstanbul çok farklı kültürler, çok farklı diller aynı yerde ve çok yüksek ve çok zaman bir tarih var da. Düşündüm, burada çok güzel şeyler öğrenebilirim. Benim hayatımda çok şey verecek burada çalışırken. O içinden denedim burada çalışmak için. Ve 2010'dan geldim işte.
İlk girdiğin iş yeri neresiydi burada?
İlk yerinde Bebek'te bir tane küçük firma ile. Ondan sonra büyük bir şirkette çalıştım 3 sene. Çok şeyler öğrendim. Onlara hayat boyunca teşekkür ediyorum.
Sonra 2013'ten
Onların şefliğini yaptın değil mi? Bütün yemekleri falan her şey sendeydi.
evet yani bizden büyük bir takım vardı. Rasim Bey baya bir vizyondur bir insan ve çok şefleriyle çalışıyordu. Ve bizden bütün restoranlar destekleniyordu, danışmanlık veriyordu, kuruyorduk. İyi bir takım vardı, hala var tabii ki. Ve sonra 2013'ten yazdan başladım.
Şule Hanım'la beraber, Şule Zorlu'yla.
Evet, aynen öyle. Ondan sonra devam ettik yani. 10 sene tuttuk yani. 10,5 senedir.
Açıldığı günden berisi buradasın yani.
Açılıştan önce ben artık nerede bürolar, nerede elektrik panolar da her şey biliyorum yani.
Bütün her tarafa hakimsin yani.
Aynen öyle. Kaç kişi beraber çalıştık artık bilmiyorum, çok.
Claudio, Türkiye'yi sevdin mi çok?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bir insan 13-14 senedir aynı bir yerde oturursa sevmeye şansı var mı?
Söyle.
Yok yani. Ben yabancıdan dolayı nerede istersem yaşayabilirim yani. Ben seçtim. Neden seçtim? Çünkü mutluyum.
Ama Türkçeyi de çok iyi konuşuyorsun.
Yani
En sevdiğim şey baluk sözü. <laughs> Bazen geçerken diyorsun baluk yer misin diye. <laughs>
ben bayağı şeyler tabii öğrenmek zorunda kaldım. Çünkü bizim dünyada, özellikle restoran dünyasında böyle İngilizce ve İtalyanca bilen çok az insanlar var. O için de öğrenmek zorunda kaldım ve tabii ki bazen hala hatalar yapıyorum ama bana şey söylüyorlar, tatlı Türkçe konuşuyorsunuz.
Değil mi? Doğru doğru.
Tamam o zaman tatlı Türkçe konuş.
En son unutmadan şey söyleyeceğim. Muharrem ayında bize aşure yaptın ya, efsaneydi ya.
Ha, teşekkür ederim ama bak söylüyorum, orada çok iyi Türk yemekleri öğrendim.
O aşure yemin ederim ben uzun zamandır yani biz herkes yapıyor ama çok lezzetliydi.
Teşekkür ederim.
Onun tarifi de bir ara sonra alırız.
<laughs>
<laughs>
Bak çok böyle bir farklı bir kültürden gelmiyoruz. Bence Akdeniz insanları çok benzer bir kültür insanları. Tabii ki ne kadar Orta Doğu yakında başka bir lezzetler var. Ne kadar Fransa yakın başka lezzetler var. Ne zaman Almanya yakın başka lezzetler var ama sonunda ortak çok büyük bir dilim var orada.